Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi Sen Çal Kapımı çekimlerinden gelen yepyeni kareleri anında topladık ve sizler için yayınlıyoruz. Onu da belirtelim ki bugün on yedinci bölüm çekimleri de başladı arkadaşlar ve on altıncı bölüm çekimleri artık tamamlandı ve sizler için on yedinci bölüm setinden ilk kareleri de paylaşıyoruz. Dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Hiçbir aksama yok arkadaşlar. Sadece dizinin melosu Elçin Afacan birkaç haftalık diziden ayrıldı. Tabii ki tedavisi biter bitmez ekibe yeniden dönecektir. Şimdilik ise biz sizler için ekipten gelen muhteşem kareleri bir araya topladık arkadaşlar. Biliyoruz ki Sen Çal Kapımı fanları oyuncuların her fotoğrafını, her videosunu anında görmek istiyorlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.